Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifinin yedinci maddesi İstanbul Finans Merkezi'nin yabancı katılımcılara verilecek imtiyazlarını düzenleyen bir maddedir. Teklifle Türk parası, Türk hukuku ve Türk dili rafa kaldırılmakta, yapılacak sözleşmelerle yerlilik ve millilik unutulmaktadır. Ne için? Bir avuç dolar için. Kanun teklifiyle getirilmek istenen nedir? Dünyada finansal hareketliliğin arttığı ve sermaye akımlarının ağırlık merkezlerinin yer değiştirdiği bir dönemde uluslararası finans kurumlarını Türkiye'ye çekerek İstanbul'un önde gelen uluslararası bir finans merkezi haline getirilmesi hedeflenmektedir. Güzel ve hepimizin kulağına hoş gelen bir hedef. İstanbul zaten coğrafi, tarihi, jeopolitik konumu ile yüzyıllardır bir finans merkezi olma hüviyetini taşımaktadır ve bunu hak etmektedir. İstanbul'un uluslararası alanda sayılı finans merkezleri arasına girebilmesi için daha ilerisi mutlaka vardır ve olmalıdır. Ancak bu özelliğinin dünyaca kabul görür hale gelebilmesi için bir kanundan daha çok uluslararası bir güven ve sürdürülebilirlik kabulüne ihtiyaç vardır. Ve yasal düzenleme diğer şartlar gerçekleşmediği takdirde olmazsa olmaz sıralamasının en sonunda yer almaktadır. Ne yazık ki bugünkü iktidar ekonomik ve siyasi açıdan bırakın yurt dışı faktörlere, kendi ülkesinin vatandaşlarına bile güven vermemektedir. Saygın bir finans merkezi olabilmenin ön koşullarından biri güçlü bir hukuk sistemidir. Bugün ne yazık ki ülkemizde tek aklın karar vericiliğinde ne bağımsız bir yargı ne hukukun üstünlüğü kalmıştır. Bir takım üstünler hukukun üstünden, yargının içinden geçerek adalet mekanizmasını güvensiz ve tartışılır hale getirmişlerdir. Paranın karar vericileri sayılacak kamu kurumları özerk ve bağımsız yapısından çıkmıştır. Merkez Bankası, S P K, B D D K, TÜİK gibi bu kurumların yöneticileri her gece atama kararlarını takip etmekte, ne zaman görevlerinden affedilecekleri endişesiyle emir komuta zinciri dışına çıkamamaktadır. Ekonomik, siyasi ve hukuki kaygan bir zeminde yol alındığının ve sona yaklaşıldığının iktidar da farkındadır. Ve bu nedenle önümüzdeki kanun teklifinde olduğu gibi imtiyazlar listesi yayınlayarak, tavizler vererek para toplamaya çalışmaktadır. Kanun teklifinin bu maddesiyle katılımcıların tutmak zorunda oldukları defterler ve düzenleyici belgelerin yabancı para ile tutulmasına ve düzenlenmesine izin verilmekte ve bu konuda Maliye Bakanlığı yetkilendirilmektedir. Kanun teklifinin bu maddesiyle İstanbul Finans Merkezi katılımcıları için defter tutma zorunluluğu kaldırılmakta ve Türk Ticaret Kanunu ve Vergi Usul Kanunu hükümlerinden muaf tutulmaları düzenlenmektedir.
Kanun teklifinin bu maddesiyle katılımcılara Türk hukuku dışında başka bir hukuk seçimi özgürlüğü tanınmaktadır. Ve yine kanun teklifinin bu maddesiyle katılımcılar kendi aralarında ve İstanbul Finans Merkezi'nde yürüttükleri faaliyetler kapsamında düzenledikleri her nevi muamele, muhabere, hesap ve defterlerini Türkçe tutmaya mecbur olmayacaklardır. Bir daha altını çizerek tekrarlıyorum. AK Parti ülkemizin hukuk sisteminin arkasında duramamaktadır. Yap işlet devret dahil birçok projede ya İngiltere mahkemeleri ya uluslararası tahkimi yetkili mahkemeler olarak tanımaktadır. Çünkü parayı veren düdüğü çalmak istemektedir. Türkiye'de bu mahkemelerin kararlarını söke söke kabul etmek düşmektedir. AK Parti kendi ülkesinin parasının arkasında duramamaktadır. Ne kur korumalı mevduat hesabı ne de açıklanan yeni fon sistemi bu ülkenin vatandaşlarını bile kendi parasında yatırım yapmaya ikna etmemiştir. Bugün kimse dolarla maaş almamaktadır ama yatırımını dolarla yapmaktadır. AK Parti ülkemizin resmi dilinin arkasında duramamakta, çok dilli bir merkezin kurulması için Gazi Meclis'e aracılık yaptırmak istemektedir. Ve vergi gibi, harç gibi istisnalarda cabası. Değerli milletvekilleri, biz İYİ Parti olarak çok hukuklu, çok dilli bir sistemin getirilmesine başından beri karşı çıktık. Komisyon üyelerimiz bu konuda uyarılarını hem komisyonda dile getirdi hem verdikleri önergeyle bu maddenin teklif metninden çıkarılmasını istedi ve de muhalefet şerhinde kayda geçirdi. Komisyonda verdiğimiz önerge reddedildi. Muhalefet şerhimizde kayda geçen ifadeleri meclis tutanaklarına geçmesi adına tekrar ediyorum. Bu madde ile ülkemizin millilikten uzak nasıl bir anlayış ile yönetildiğine ilişkin endişelerimiz çok daha fazla artmıştır. Bu maddeye red oyu verirken bile bu teklifin Yüce Meclis'e getirilmesinden dolayı İYİ Parti olarak büyük vebal taşıyoruz. Şimdi madde metninde bir değişiklik verdiğini görüyoruz iktidarın. Israrla itiraz etmeseydik sessiz sedasız bu kanunun maddesini geçirecektiniz. Bu arada sizin Türk dilinin korunması konusunda çok da hassas olmadığınızı bu teklifte gördük. Ama Türk bayrağına saygısızlık edebileceğinize ihtimal vermiyorduk. Sigara paketlerinde yer alan bandroller değiştirildi. Yeni bandrollerde darphane logosu ve Türk bayrağı simgesi eklendi. Amacınız nedir? Size Türk Bayrağı Kanunu'nun yedinci maddesini bir hatırlatma yapmak istiyorum. Türk bayrağı yere atılamaz, yırtılamaz, gerekli özen gösterilmeden kullanılamaz, ayak basılan yerlere konulamaz, layık olduğu manevi değeri zedeleyecek herhangi bir şekilde kullanılamaz. Türk Bayrağı Kanunu bilmediğinizi zannetmiyorum. Boş paketi tiryaki ne yapar? Buruşturup çöpe atar.
Çöplere atılan, üzerine basılan artık bir sigara paketi değil, ülkemizin ay yıldızlı şanlı bayrağı. Sizi uyarıyorum. Türk bayrağına yapılan bu haksızlıktan, bu saygısızlıktan derhal son verin. Derhal sigara paketinin üzerindeki ay yıldızı kaldırın.